Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Aleyküm hocam, hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Ee, benim sorum, biz e, annem, teyzem ve ben e, iki bin yirmide Umre'ye gitmiştik. Ee, Umre'de ihram yasaklarını biliyoruz. Hani ben daha öncesinde de hac yapmıştım. Ee, teyzemle Medine'den Mekke'ye gelirken yolda anlaşamadık. Biraz tartışma oluyordu. Ben de sustum. Hiç cevap vermedim. Ee, ama Mekke'ye geldik, e, otelin önüne. Ondan sonra teyzem çok ağır laflar söylemeye başlayınca ben de dayanamadım, cevap verdim. Ee, teyzemle tartıştığımızda ihramlıydık. Sonra gittik, umremizi bitirdik. Ee, yani dönüşte de tatsız olarak döndük. Normalde ihramlıyken e, tartışmak, e, kötü söz söylemek yasak. Bunları biliyordum. Ama o, o zaman unuttum. Hiçbir şey vermedim. Sadakaydı, cezasıydı falan. Ee, ama aradan dört sene geçti ve ben dört sene içinde bir kere daha Umre'ye gidip gelmiştim. Şimdi Rabbim nasip ederse on altı Ocak'ta gideceğim. Ee, cezasını burada mı versem, orada mı versem ya da ne ceza vermem lazım sadaka olarak hani. Ee, bir bilgilendirirseniz çok memnun olurum hocam. Ee, Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
Yeniden birlikteyiz sevgili izleyenler. Reklamlardan önce sorulan bir video soru. İzleyicimiz e, ihram yasaklarına uymayan kişinin vermesi gereken sadaka nedir? Nasıl verilir? Hocam şöyle başlayalım isterseniz. İhram yasakları nedir hocam? Neler söylersiniz?
Efendim, önce ihram yasaklarından söz edelim. İhramlı kimse dikişli elbise veya iç çamaşırı giyerse, bunu bir gece veya bir gündüz giydiyse buna dem, yani küçükbaş bir hayvan kurban etmesi gerekir. Gece veya gündüzden az olursa sadakayı fıtır miktarınca bir sadaka vermesi icap eder. Peki bu sadakayı hanımefendi soruyor, nerede? Sadakayı Türkiye'de verse de olur. Ama kurban cezası gerekecek olursa onu illa e, harem bölgesinde yapılması icap eder. İhramdan çıkma aşamasına geldi. Tıraş olmadan elbise giydi. Yine bir, bir gündüz boyunca giydiyse veya bir gece boyunca giydiyse dem gerekir. Yani küçük baş bir hayvan kurban etmesi gerekir.
İhramlı iken tıraş olur veya kasık, koltuk altı tüylerini temizleyecek olursa yine dem gerekir. Yani küçük baş bir hayvan bu. İhramlının tırnak kesmesi aynı anda aynı yerde elin ayağın bütün tırnaklarını keserse kurban cezası gerekir. Tamamen kesmeyip de bir kısmını kesecek olursa her tırnak için bir sadaka vermesi icap eder. Hanımefendinin sorduğu soruda teyzesiyle arasındaki tartışma için belirlenmiş bir sadaka yoktur.
Hmm.
Ama kendi verirse iyi olur. E bakın şu hadis-i şerife. Men hacce lillah felem yerfüs velem yefsuk raca'a ke yevmin veledetü ümmü. Allah için, Allah için kişi hac yapar, kavga nizah etmeden, fisku fücur yapmadan dönecek olursa anasından doğduğu gibi ak olur, pak olur. Böylesine sevap. Şeytan buna razı olur mu? Şeytan buna razı olmaz. Şeytan emekli olmadı. Oradaki yani bizim sevabımızı azaltma yoluna orada da gider şeytan. Ama e, bakın değişik şartlara gidiyoruz. Evimizdeyken belli saatte e, kahvaltımızı yaparız. E, banyo yapılabilir. Yani her türlü ihtiyaçlarımızı evimizde huzur içinde giderebiliriz. Ama oraya gidince e, bunlar her istediğimiz zaman olmayabilir. E, öyle olunca bunu da fırsat bilen şeytan değerlendiriyor. Teyze ile yeğen arasında bile kavga çıkarabiliyor.
Doğru.
O yüzden giderken şartlanmak lazım. Bir zaman hacca gideceğiz. E, hacılarıma seminer verirken dedim ki e, çantanıza üç şey koyunuz. Bir, e, ne kadar zevk almak istiyorsanız o kadar bilgi. İki, yetecek kadar fazla da değil, eksik de değil, para. Üç, bütün bunlardan daha fazlası sabır olmalıdır dedim. Sabra biraz önce siz de işaret ettiniz. Bilhassa bu yolda sabra çok ihtiyaç vardır.
Evet.
Yani gönlümüzü Rabbimize bağlar, sevgili Peygamberimize bağlarsak e, herhalde kavgaya, nizaha hiç fırsat kalmaz gibi geliyor bana.
Haklısınız hocam.
Yine bir zaman hacılarım kavga ediyor.
Ee, ama bir tanesi hiç kavgaya karışmıyor. Kavga ettiklerinin sebebi ne? Otobüs niye gelmedi? <laughs> Sana ne ya? O işi takip eden var. Ora Türkiye değil, ayrı bir ülke, ayrı bir devlet. Oranın şartları ayrı. Otobüs gelince ne yapacaksın? Arafat'a gideceksin. Arafat'a gidince ne yapacaksın? Allah'ı zikredeceğim. Ya burada Allah'ı zikret. O işi takip edenler var. E, otobüs diyelim ki üç saat, beş saat sonra gelmiş olabilir. Sen bundan dolayı niçin kavga ediyorsun? İşte hacılardan biri o kavgaya karışmıyor. Dedim sen de karış da tamam olsun hocam. Siz seminer verirken, yola çıkarken bize e, çantanızda şu üç şey bulunsun dediniz. E, paradan çok, bilgiden çok sabır olsun dediniz. Ben şimdi hep o sabrı kullanıyorum. Baktım çok rahat o.
Yani.
Kavgaya karışanlar rahat mı? Hiç de rahat değil. Yani hiç de rahat değil. Ee, ama şayet böyle olduysa bundan dolayı af dilemeli ve sadaka verilmeli. Sadaka Türkiye'de de verilebilir ama kurban cezası gerektiren bir ihram yasağı işlemiş isek e, kurbanın harem bölgesinde kesilmesi gerekir.
Teşekkür ediyoruz hocam. Sevgili Emre'den rica edelim, yönetmenimizden. Hocamızın anlattıklarının özeti ekrana gelecek şimdi. Hani kelime olarak zaten ihram haram kılmaktan geliyor değil mi hocam? Normal durumlarda yapılması dinen yasaklanmamış olan bazı iş ve davranışların hac ve umrede yapacak olan kişiler için belli bir süre yasak olması anlamına geliyor. Değil mi hocam?
Gayet güzel.
Evet, yani söz konusu bu yasaklar umreye niyet edip ihrama girmekle başlıyor.
Doğru söylediniz. Evet efendim.
İşte bunlar neler mesela? Ee, ihram cezaları ekrana geldi. İhram yasakları unutarak değil de bilinçli olarak çiğnemek ceza gerektirir. Bu cezalar koyun, keçi kurban etmek, oruç tutmak ya da sadaka vermekle e, gibi çeşitlere ayrılır denmiş.
Evet.
Erkeklerin tam bir gün veya gece süresince dikişli elbise veya normal ayakkabı giymeleri kurbanı, daha az bir süre giymeleri ise sadakayı gerektirir deniyor. Eşle ilişkiye girmek, saçı sakalı veya bir başka organı tıraş etmekse kurban kesmeyi gerekli kılar deniyor. Vücuttan kıl koparmak, tırnak kesmek ve kokulanmak gibi yanılgılarda ise bir miktar sadaka vermek gerekir. Diğer sayfaya geçelim. Bakın. Bu daha biraz daha teferruatlı. Evet. İhram dışında herhangi bir şey giymek, başa takke giymek veya sarık sarmak, pantolon, palto, gömlek, dikişli elbiseler giymek, yani hocam da belirtti az evvel. Çorap, eldiven veya üstü ve topuklu e, topukları kapalı ayakkabı giymek de sorun ve sıkıntı.
Evet.
Kokulu sabun ve şampuan kullanmak. Hocam bu sorulur, bunu ben size sorayım. Yani şimdi bu maddeyi görünce biz orada şimdi şampuan, sabun kullanmayacak mıyız? Yani temizlenmeyecek miyiz diye de soru işareti oluyor. Bu konuda neler söylersiniz?
Yani normal sabun kullanırız ama özel koku kullanmamalıyız. Yoksa sabun kullanırız Muhsin Bey.
Sabun kullanırız, evet, ama özel kokulu sabunlar kullanmayalım diyor hocam.
Evet.
Koku sürmek, jöle sürmek, evet, saçlara jöle sürmek, ruj sürmek, aynı şekilde oje sürmek tırnaklara, parfüm kullanmak, sprey kullanmak, el ve ayak tırnaklarını kesmek dahil, bunlar hep ceza gerektiriyor sevgili izleyenler.
Kullanmayız o kadar.
Tek tek e, madde madde zaten arkadaşlarımız hazırlamışlar. Siz de ekranda görüyorsunuz. Ama hocam ez cümle tekrar soruya dönecek olursak, izleyicimizin bahsettiği teyzem bana ağır sözler söyledi. Ben sabrettim. Sonrasında ben de dayanamadım, nefsime uydum. Ben de ona ağır sözler söyledim ve karşılıklı kavga ettik. Bunun için diyorsunuz, diyorsunuz ki sadaka gerektirmez.
E, doğru. Yani bu, ama ya her halükarda verseler iyi olur.
Gerektirmez. Evet.
E, ve birbirlerinden de özür dilemeliler.
Evet.
E, yani e, akraba olarak gidip de düşman olarak dönmenin yeri yoktur. Birbirlerinin gönüllerini alsalar, hemen derhal özür dileseler iyi olur birbirinden.
Daha iyi olur. Peki.
Evet efendim.
Teşekkür ediyoruz hocam ve devam ediyoruz sevgili izleyenler.